Okay, I've got a few tips for you here on direct controls.
İşte size doğrudan kontroller ile ilgili birkaç ipucu.
We've got the volume, sensitivity, and the threshold from the keypad.
Tuş takımlarından ilk olarak ses seviyesi ve eşik sesini ele alalım. Büyük hedeflerin tespitinde ses kontrolünün önemli olduğunu düşünüyorum.
The volume control, I think, is very important dealing with large targets.
Bu yüzden aslında mümkün olan en yüksek sesi çıkaracak bir teneke kutu veya at nalı bulmayı ve ardından ses seviyesini ayarlamayı istiyorum.
So I actually like to find a can or a big spike, something that's gonna make the loudest sound possible, and then set the volume control actually downwards a little where that's comfortable, not gonna be too loud when I get over something large.
Aslında sesi kısmalıyım, böylelikle büyük bir hedefin üzerinden geçtiğimde çok ses yapmaz.
The volume control adjusts between zero and twenty-five.
Ses seviyesi sıfır ile yirmi beş arasında ayarlanabilir.
The default setting is twenty-five.
Ses seviyesi büyük bir hedef için üretilen maksimum seviyeyi kontrol eder.
The volume controls the maximum level produced for a large target. It's really important to know that it does not change the sensitivity of a faint signal.
Bilmeliyiz ki ses seviyesi, zayıf bir sinyalin hassasiyetini değiştirmez. Sesi yalnızca büyük sinyallerde sınırlar, böylece küçük hedeflerden gelen sinyali azaltacağınızdan büyük boyutlu hedefler için ses seviyesini düşürmekten çekinmeyin.
It only limits the audio of large signals so you can reduce this oversized targets without any fear that you're gonna reduce the signal from small targets. The sensitivity control, I like to run full sensitivity all the time whenever I can.
Hassasiyet kontrolü. Elimden geldiğince her zaman tam hassasiyet çalışmayı seviyorum.
Use the sensitivity plus and minus buttons to select from eight settings.
sekiz ayar arasından seçim yapmak için artı ve eksi tuşlarını kullanın.
Increase the sensitivity for very tiny and very deep targets.
Çok küçük ve çok derin hedefler için hassasiyeti arttırın.
Use lower levels when the detector is behaving erratically due to metallic trash, mineralized soil, the like.
Dedektör, metalik çöp, mineralize toprak gibi sebeplerden dolayı düzensiz çalışır ve parazit yaparsa daha düşük seviyelerde kullanın.
This erratic operation can't be controlled with ground balance or frequency scan.
Bu düzensiz çalışma, zemin ayarı veya frekans taraması ile kontrol edilemez.
Threshold's a very personal thing I found with people.
Eşik sesi kendi seçiminize bağlı olarak kullanabileceğiniz bir ayardır.
Uh, a lot of people like to have a constant threshold. I'm one of them.
Birçok insan sabit bir eşiğe sahip olmayı sever, tıpkı benim gibi.
Use the threshold plus and minus buttons to adjust the constant audio background hum.
Sabit ses gelecek şekilde eşik sesini ayarlamak için artı ve eksi tuşlarını kullanın.
It's adjustable between negative nine and twenty-five. The default setting is fifty.
Eksi dokuz ile yirmi beş arasında ayarlanabilir.
Set the threshold to a barely audible level.
Eşiği zar zor duyulan bir seviyeye ayarlayın.
Faint targets should just be barely heard as they make a small variation in the audio.
Zayıf hedefler, küçük doğal altın parçacıkları gibi seste küçük bir değişikliğe sebep olan metaller için zor duyulacak bir seviyede ayarlanmalıdır.
For some people, though, it actually does kind of bother them to hear that constant level. So take it down one more notch where it's solid, and that'll be fine also.
Tabii herkes bu eşik sesinden hoşlanmayabilir.
It's a real close thing, and I, I really can't argue with it.
Bu sebepten dolayı hiç duyulmayacak kadar kısabilir veya isterseniz tamamen kapatabilirsiniz.
If it's bothering you, turn it down. When we shot the original sensitivity instructional video for the Axiom, I had some tips on how to use it for, for best finding gold nuggets in the field.
Axiom için orijinal hassasiyet temalı olan öğretici videoyu çektiğimizde sahada altın külçelerini en iyi şekilde bulmak için nasıl kullanılacağına dair bazı ipuçlarım vardı.
Since then, Garrett has dramatically improved the sensitivity of the machine, so much so that I actually feel like I have to change those tips now.
O zamandan beri Garrett, dedektörün hassasiyetini önemli ölçüde geliştirdi. Bu yüzden bu ipuçlarını şimdi değiştirmem gerekiyor.
Before I said just run it all the way to full sensitivity, and at the time that was a great tip, but now at the new high power settings, the default setting of six is gonna be pretty good for most experienced detectors.
Daha önce, dedektörünüzü son hassasiyet seviyesinde kullanın derdim. Ve o zamanlar bu harika bir ipucuydu ama şimdi yeni yüksek güç ayarlarında olan Axiom için farklı şeyler söylemenin zamanı geldi.
But what I really want the novices out there to do is actually consider turning it down, even down to four, really good starting location, because six even is a really powerful setting.
Varsayılan altın ayarı çoğu deneyimli kullanıcı için oldukça iyi olacaktır. Ama dedektör dünyasına yeni katılmış acemilerin gerçekten yapmasını istediğim şey, aslında hassasiyeti mümkün olduğunca düşürmeleri.
Seven and eight Is very high priority, and even the professionals out there should consider twice before going to seven and eight.
dörde kadar inmek bile gerçekten iyi bir başlangıç noktasıdır. yedinci ve sekizinci hassasiyet ayarı çok zordur.
It's more for limited situations, extra deep hole, very small areas where you really want the maximum power of the machine.
Profesyonel kullanıcılar bile yedinci ve sekizinci kademe hassasiyete geçmeden önce iki kez düşünmelidir. Bu seviye hassasiyet ayarları çok derin altın ya da gerçekten cihazın gücünü hissetmek istediğiniz çok küçük alanlar içindir.
I mean, extremely pleased with what Garrett has done on this final software upgrade. The machine is just, it's like a race car. I'm loving it. So pay attention to this.
Garrett'in son yazılım güncellemesinden gerçekten çok memnunum.
Make sure the sensitivity control is not too high.
Axiom resmen bir yarış arabası gibi.
It's like a speed control where if you go too fast, you can crash or burn, but if you get it set just right, you can find that gold.
Hassasiyetinin çok yüksek olmadığından emin olun. Bunu hız kontrolüne benzetebilirsiniz. Doğru ayarlamalar ile hedefinize ulaşabilirsiniz.